Hepinize merhaba. Karadeniz'de tansiyon yeniden yükseldi. Bir Amerikan insansız hava aracı Karadeniz'e düştü. Amerika bunun Rusya'nın saldırganlığıyla düşürüldüğünü, Rusya ise kendisine yönelik bir casusluk faaliyetini engellemek üzere kalkan uçakların manevrası nedeniyle insansız hava aracının manevra kabiliyetini kaybedip irtifasını yitirip Karadeniz'in sularına düştüğünü açıkladı. Özetle her iki tarafta birbirini suçluyor. Suçluyor ama tabii temel soru şu: binlerce kilometre öteden Amerika'nın insansız hava aracının Karadeniz'de ne işi var? Karadeniz'de askeri bir aracın olması Karadeniz'in güvenliğini nasıl etkiler? İş dönüp dolaşıp yine Karadeniz'in güvenliğinin garantisi konumundaki elbette Montreux'e geliyor. Önce verilerle başlayalım, daha sonra analizlerimizi yaparız. Bugün New York Times'ta konuyla ilgili bir Amerikalı askeri kaynağa dayandırdığı haberinde New York Times önemli veriler verdi. Yani bu İHA'yı anlamamız için bu M Q dokuz tipi insansız hava aracının New York Times haberine göre kalktığı yer Romanya'daki üs. Buradan havalanıyor ve yine New York Times'ın haberine göre İHA'nın görevi Kırım'da istihbarat faaliyeti. Aynen böyle yazmışlar. İHA, Kırım'ın yaklaşık yüz yirmi kilometre güneydoğusunda istihbarat görevi yürütüyordu. Bu tip görevler dokuz on saat sürüyordu diyor New York Times. Evet, açık ki bu bir casusluk faaliyeti. E, fakat e, nasıl bir casusluk faaliyeti? Mesele sadece Kırım'ı gözlemek mi? Yoksa Ukrayna'nın bir takım sabotaj faaliyetleri için önden hazırlık mı? Ee, önemli olan bu tabii. Rusya Savunma Bakanlığı da esas olarak bunun üzerinde durduklarına işaret eden açıklamalar yaptı. Ee, bu arada tabii esas problemli bizim bugün üzerinde durmak istediğimiz açıklama Amerika'dan, Beyaz Saray'dan geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby. John Kirby'nin sözleri e, önemli. Şöyle diyor, önce o sözleri size doğrudan aktarayım. Diyor ki, uluslararası sular üzerindeki uluslararası hava sahasında uçmaya ve faaliyet göstermeye devam edeceğiz. Karadeniz hiçbir millete ait değildir. Dünyanın bu bölgesinde ulusal güvenlik çıkarlarımız için yapmamız gerekeni yapmaya devam edeceğiz. Evet, John Kirby'nin e, ünvanı Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'nin stratejik iletişim koordinatörü. Sıradan bir iletişim değil, stratejik iletişimin koordinatörü ve o da ünvanına yakışır şekilde kelimeleri özenle seçmiş. Karadeniz'in hiçbir millete ait olmadığını iddia etmiş, uluslararası saha olduğunu ve bu nedenle faaliyetlerine de hakları olduğunu belirtmiş. Peki nedir bu Amerika'nın stratejisi? Hangi strateji gereği Amerika Karadeniz'de bulunmayı, faaliyet yapmayı kendi hakkı görüyor?
Amerika doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla ortaya çıkan yeni durumu özetle Karadeniz'i bir NATO gölü yapmanın aracı olarak, yolu olarak kullanmaya çalışıyor. Türkiye'nin Soğuk Savaş boyunca üstelik NATO üyesi olmasına rağmen Karadeniz'de gözettiği dengeyi, uyumu da bu yolla bozmaya çalışıyor. Evet, Amerika'nın hedefi Karadeniz'i NATO gölü yapmak. Aslında bu yönde olağanüstü bir sürü adım da attı. Bakın bunları kısaca hatırlayacak olursak. Sadece eskiden Türkiye NATO üyesiydi ve o bile biliyorsunuz o üyelik üzerinden de Türkiye'yi Sovyetler Birliği ile karşı karşıya getirecek casus uçak krizlerinin vesaire yaşandığını hatırlayalım. Şimdi Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Türkiye'ye Amerika, Romanya ve Bulgaristan'ı da ekledi. Böylece Karadeniz'e kıyısı olan altı ülkeden üçü NATO üyesi oldu. Amerika'nın stratejisinin ikinci ayağı ise Ukrayna ve Gürcistan'ı NATO üyesi yapmaktı. İşte iki bin üç iki bin dörtte hem Ukrayna'da hem Gürcistan'da turuncu darbelerle batıcı iktidarların kurulması bu yolu açmak içindi. Ve Ukrayna'da hala sürmekte olan e, savaş da esas olarak ta o günlerden başlamış bir e, savaş. Ve Amerika tabii e, oradaki iktidarlar, turuncu darbeler, gelgitler yaşadı. E, özellikle Gürcistan'daki tamamen e, ortadan kaldırıldı. Saakashvili ülkesini terk etti vesaire. Ama Ukrayna'da ikinci bir kez iki bin on dörtte Maydan darbesiyle durum e, değişmişti. Şimdi bu noktada Amerika, madem NATO üyesi yapamıyorum ben bunları NATO ortağı yapayım dedi fiilen. Evet, NATO ortağı yaptı. Böylece ne oldu? altı e, kıyı ülkesinden, altı Karadeniz kıyısı ülkesinden beşi NATO'nun müttefiki haline gelmiş oldu. Amerika da bunu Karadeniz'i bir NATO gölü yapmak üzere kullanmaya çalışıyor. Ve tabii hatırlayacaksınız, çok kritik bir zirve, NATO zirvesi Haziran iki bin yirmi bir. Tarihteki belki de en uzun sonuç bildirgesiyle çıkmış NATO zirvesiydi. yetmiş dokuz, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş dokuz madde vardı ve orada NATO Karadeniz'de varlığını arttırma kararlılığı ilan etmişti. Hem havada hem denizde hem de hem denizde hem karada hem havada. Üç yerde de varlığını arttırmaya çalışıyordu. E, ve hızla bu zirvenin ardından Karadeniz bir NATO tatbikatları platformuna ne yazık ki dönüşmüştü. Türkiye'deki Montreux tartışmaları da bu süreçte yaşanmıştı. Kanal İstanbul'un da tartışılmasıyla birlikte. Ve o bildiride Amerika aynı zamanda Ukrayna ve Gürcistan NATO üyeliği hedefini korumakla birlikte henüz o üyeliği gerçekleştirme durumunda olmaması nedeniyle de bölge ülkelerine, Türkiye'de dahil bölge ülkelerine o bildiriyle üyelik gerçekleşene kadar Ukrayna ve Gürcistan'la askeri ikili işbirliklerini derinleştirme kararını çıkarttırmıştı. Evet, peki Amerika niye NATO gölü yapmak istiyor?
Karadeniz'i? Çünkü dünyada serbestçe giremediği tek deniz burası. otuz altı tarihli Montreux Amerika'ya öyle ya da böyle sınırlar koyuyor. Gemi sayısı sınırı koyuyor, tonaj sınırı koyuyor. Amerika girdiğinde belli bir süre sonra çıkmak zorunda kalıyor. Serbestçe girip filosunu orada tutabileceği bir durum yok. Montreux bunu sınırlıyor. Tabii Amerika bu alana girmesinin kendi büyük stratejisiyle de doğrudan bir hedefi var. Yani bir yandan Karadeniz Rusya'ya karşı stratejik bir üstünlük kurabileceği bir saha ama aynı zamanda Avrasya'nın çok önemli bir coğrafyası olduğu için de burada bulunmasının küresel güç mücadelesinde kendisine büyük avantajlar, büyük üstünlükler getireceğini hesaplıyor. Şimdi tabii burada kritik nokta şu. Amerika bunu aşabilmek için ne yapıyor peki? Yani NATO gölü yapmak için bu, bu ülkeleri NATO üyesi yaptınız. Fakat bu yeterli mi? Yeterli değil. NATO gölü olabilmesinin yolu teknik olarak Montreux'ün lağvedilmesinden geçiyor. Çünkü isterse hepsi, herkes NATO üyesi olsun. Montreux orada bulunduğu sürece Amerika savaş gemilerini Karadeniz'e soksa bile belli bir süreden sonra çıkarmak zorunda kalacak. Belli bir tonajla da sokabilecek. Yani eli sınırsızca serbest değil. Bu nedenle zaman zaman Amerika Montreux'ün güncellenmesi noktasında çağrılar yaptı geçmiş yıllarda. E, zaman zaman işte e, az önce John Kirby'nin açıklamasında altını çizdiğimiz gibi Karadeniz'in kimseye ait olmadığını, uluslararası deniz olduğunu iddia ederek Montreux'ü mümkün mertebe e, engel olmaktan çıkarmaya, sulandırarak uygulanmasını boşa düşürmeye çalışıyor. Ama gerçek tabii farklı. Karadeniz e, yarı kapalı bir deniz ve Karadeniz'in hukuki statüsünü etkileyen en önemli uluslararası belge de e, Montreux'dür. Montreux Sözleşmesi'dir. Çünkü bu sözleşme hem Türkiye'ye hem Karadeniz'e kıyısı olan ülkelere hem de boğazları kullanacak diğer ülkelere haklar ve yükümlülükler belirliyor. Dolayısıyla da Karadeniz'in Montreux'e dayanan mevcut statüsü Amerika'nın serbestçe ve sınırsızca faaliyet yapmasını önlüyor. Ankara'da tabii Washington'un bu hedeflerine yabancı değil. Dediğim gibi NATO üyeliği, yani Sovyetler Birliği varken NATO üyeliğini üzerinden Amerika'nın yapmak istediği pek çok e, agresif e, bu alandaki, bu bölgedeki işe bile itiraz etmişti Türk devleti geçmişte. Yani genel olarak e, Ankara'nın yaklaşımı Karadeniz'de Sovyetler Birliği ile karşı karşıya kalmayı gerektirmeyecek bir dengeyi gözetme politikasıydı. Bu Soğuk Savaş sonrasında da aslında sürdü. doksan iki tarihli Black Sea dört uygulaması burada çok önemli, kritik önemde. Arada bunu bozan kuşkusuz A K P iktidarının politikaları oldu. Bunlardan en tuhaflarından biri Erdoğan'ın örneğin NATO Genel Sekreteri ile görüşmesinde doğrudan NATO Genel Sekreterine NATO gemilerini Karadeniz'de görmek istiyoruz. NATO Rus gölüne dönüyor. Şey, Karadeniz Rus gölüne <laughs> dönüyor diye yaptığı konuşmaydı. Doğrudan, yani Amerika'nın stratejisini doğrudan Erdoğan dillendirmişti. Amerika NATO gölü olsun istiyor Karadeniz'in ve Erdoğan NATO'ya gelin burası e, Rus gölü olmak üzere siz gelin e, demiş oluyordu. Her neyse, bunlar tabii yetmiş seksen yıllık e, genel süreçte e, esası oluşturmayan ayrıntılar ve Erdoğan'ın bu açıklamaları, Erdoğan'ın bu siyasetlerine rağmen bin dokuz yüz otuz altıdan bu yana Türkiye Karadeniz'de Rusya'yla dengeyi, uyumu gözeten politikalar izledi. Ve Türk Devleti'nin de kuşkusuz Karadeniz'de Amerika'nın stratejisine yüz seksen derece ters olan bir stratejisi olduğunu da biliyoruz. Amerika Karadeniz'i, Montreux'u bozup NATO gölü yapmak isterken Türkiye'nin stratejisi ise burayı John Kirby'nin işaret ettiği açıklamaların tersi noktasında Karadeniz'in Karadenizlere ait olduğunu savunmasıydı. E, hatta o cümleyi ben size şuradan hatırlatayım. E, on yedi Eylül iki bin sekiz tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nden Tavrımız Değişmez başlıklı haberden dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ'un açıklamasıyla aktarayım. Şöyle diyor Başbuğ. Karadeniz'e bizim bakışımız şu. Karadeniz, Karadeniz'e kıyısı olan ülkelere ait bir konudur. Biz Karadeniz'le ilgili her türlü işbirliğine hazırız. Geçmişte de kıyıdaş ülkelerle olumlu işbirlikleri yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Evet, yani özetle Amerika'nın stratejisi Karadeniz'in kimseye ait olmadığını ileri sürerek kendilerinin bu bölgede e, sınırsızca bulunabilmesini e, sağlamak. Türkiye'nin tezi ise tersine Karadeniz'in Karadenizlere ait olduğunu savunarak bunu bir barış ve güvenliğin garantisi olarak uygulamak. Peki kritik konuya geldik. Karadeniz'in Karadenizlere ait olmasının güvencesi ne bu uluslararası güç mücadelesi içerisinde? Montreux. İşte Montreux tartışması, yüz dört amiral meselesini de hatırlayın. E, bu herhangi bir tartışma değil. Türkiye'nin hakikaten e, güvenliğini son derece e, önemle ilgilendiren bir konu ve gördüğünüz gibi sadece Türkiye'nin de değil, Karadeniz bağlamında bütün e, bölgenin çok önemli bir güvenlik problemi. Bu nedenle Montreux'u, Montreux'ün statüsünü e, koruyabilmek, savunabilmek bugün kritik önemde. Bunun ne Kanal İstanbul yoluyla ne başka politikalar yoluyla en ufak bir şekilde sulandırılmasına, tahrip edilmesine kesinlikle ve kesinlikle Ankara müsaade etmemelidir diyelim. Evet, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Karadeniz'de E, düşürülen e, Amerikan insansız hava aracının e, yarattığı tansiyonu ve Amerika'nın stratejisi bağlamında Karadeniz hedeflerini konuştuk. Ve Türkiye'nin bu stratejiye ters olan kendi stratejisinin ne olduğunu aktarmaya çalıştık. Sizler de Karadeniz gibi çok önemli bir konuyla ilgili görüşlerinizi, yorumlarınızı, itirazlarınızı lütfen yorumlar kısmına aşağıya yazın ve bu yayınları da daha çok izlenebilmesi için lütfen paylaşımla katkı sunun. Görüşmek dileğiyle.